Tek lideri Başbuğ Alparslan Türkeş'i eleştirdiler. Teşkilatı eleştirdiler, doktrini sorguladılar. Bu hareketin önderliğinde eski Ülkü Ocakları Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu yaptı. Partide ipler gerildikçe gerildi. Sonunda Yazıcıoğlu ve beş arkadaşı M Ç P'den istifa ettiler. İpler koptu. Şimdi taraflar birbirlerini davadan dönmekle, kısa vadeli siyasi menfaatler kovalamakla suçluyorlar. Her şeyin temelinde İslam'a bakış açısı yatıyor. Yazıcıoğlu Türkeş'ten çok farklı olarak İslam'ı öne çıkartıyor.
Devletine biçilmiş olan elin Türk milletine dar gelmek. Şu anda e, Türk aleminde meydana gelmiş olan gelişmeler bir Osmanlı e, anlayışını mecbur hale getiriyor.
Ülkücülüğün dedik çerçevesi Türkiye'nin sınırlarıyla sınırlıdır. İslam birliğini yaymak, İslamiyet'i yaymak, İslam birliğini kurmak diye bir hedefimiz yoktur bizim. Ama bu bizim hedefimizin sınırı içinde değildir.
Müslüman Türk milletinin Karahanlı'dan bugün bu tarafa taşıdığı yüce ideal, İlahi Kelimetullah bayrağı olmuştur. İlahi Kelimetullah ideali olmuştur. Dün de benim idealim oydu, bugün de benim idealim odur. Dünle ilgili bu anlamda bir hesaplaşmamız yok. Ama yanlışlıklar varsa açmaya çalışırız. Açamamışsa, tıkanmışsa yalnız tıkanıklığı açarız ve yolumuza devam ederiz. İslam Birliği davası diye bir davamız yoktur diyen birisi beni temsil edemez.
Sizin Milliyet Parti, Milliyetçi Hareket Partisi'ni bölen olduğunuz, yani e, ihanet ederek ayrıldığınız e, söyleniyor o cepheden. E, siz Milliyetçi Hareket Partisi'nden sizi ayıran özellik neydi efendim?
Evet, şimdi e, bilmiyorum hala öyle diyenler var mı? Ama ilk başta bu düşünceye kapılmış olanlar oldu. Ben aslında Milliyetçi Hareket Partisi'nden o zaman kop- kopartıldım ısrarla. E, çünkü NATO'nun yeni konseptine o zeminin uygun hale getirilebilmesi için daha İslami hassasiyeti olduğu iddia edile, düşünülen Muhsin Yazıcıoğlu kopartılarak işte hem on iki Eylül öncesinin bütün yükünü onun sırtına bırakalım, hem de işte bak İslamcı düşünceler içimizden çıktı e, diyelim düşüncesiyle o dönemde kopartıldık. İşin gerçeği budur.